Hayırlı Ramazanlar. Birazcık geç oldu bu sene biliyorsunuz malum. Kitabımız çıktı. Kitabımız çıkması için fazla uğraştık. Dolayısıyla da Ramazan'ın tariflerine bir tık geç giriyoruz. Ama bomba gibi giriyoruz. Bugünkü tarifimiz Belen Tava. Aslında çömlekte güzel bir böyle ağızda tel tel dağılan etin nasıl yapıldığının bütün ipuçlarıyla karşınızdayız. Aslında her şey bir çömlekle başlıyor. Böyle büyük bir çömleğiniz varsa ne kadar güzel. Olmuyorsa da ama dünyanın sonu değil. Önce şimdi bunu böyle koyuyorum. Ocağımın da altını orta ateşte açıyorum. Bir anda çömlek yüksek ateşte açılmaz. Çat diye ortadan kırılabilir. O yüzden orta ateşte açıyorum. Yavaş yavaş ısındıkça şey yapacak. Isınması da birazcık vakit alacak. Döküm varsa döküm de kullanabilirsiniz. Döküm niye iyi oluyor? Sıcağı iyi tuttuğu ve usul usul onu yumuşak pişirebilmek için işe yaradığı için. Ama bu da yoksa önemli değil. Şu bizim mesela fırına girebilen metal saplı bir tava da olabilir. Hepsi güzel, gayet güzel bir şekilde olacaktır. Bu tarif bu arada benim kendi tarifim değil. Mahreç işareti almış Belen Tava ve biz de ona uyacağız. Şimdi yavaş yavaş ısınıyor ya. İlk başta bu tavaya kuyruk yağı giriyor. Kuyruk yağı lezzetini arttıracak şey. Bu kuyruk yağı böyle beyaz ya, şimdi birazdan eriyip böyle ayçiçek yağı gibi renksiz bir yağ oluyor. Bunu bütün aslında çömleğin dibini yağlamak için sonra bir içinde bir parça kıkırdakları kalacak. O kıkırdakları sonradan alacağım. Bu şimdi böyle tatlı tatlı erisin tavanın dört bir yanında. O olurken diğer malzemelerimiz, isterseniz kuzu, bu tarif kuzuyla yapılıyor. Yoksa dana tranç da olabilir. İkisinin farkını ve pişirmeyi de birazdan söyleyeceğim. Böyle bir şey için yarım kilo yetiyor arkadaşlar. O yüzden bu da hazır. Geri kalan malzemelerimiz nedir derseniz 2 tane biber, 1 tane kapya, 3 tane domates, 1 tane de soğan. Bunların hepsini tavla zarı kalınlığında küp küp doğrayacağız. Eskiden bu çekirdekleri falan ayırdım arkadaşlar. Artık hiç ayırmıyorum. Gıda israfını son diyerek yiyebildiğimiz her şeyi yeme taraftarıyım. Doğramalarım aşağı yukarı bitti. Bir tek sarımsağım kaldı. Ama burada bakın size şeyi göstermek istiyorum. Bu kuyruk yağının yanmadan tatlış tatlış eriyerek bu şeyin ısısıyla yavaş yavaş erimesi gerekiyor. Altını kapattım. Bak kıkırdaklar böyle oldu. Şimdi bunları ayırıyorum. Bir yaklaşık 15 dakika sürdü. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Refika ben kuyruk yağı bulamam. Bunu da böyle yapamam. Hiç önemli değil. O zaman bu aşamayı atlar. Tereyağıyla da yapabilirsiniz. Öyle de denedik. Öyle de gayet güzel olur. Tarifin orijinalini yaptığımız için şöyle bunu bu yağı kenara alın diyor. Ben hemen aldım. Sonra en son üzerine dökeceğiz. Şimdi artık altını açabilirim. Soğanı, domatesi, biberi hepsini içine koyuyorum. Burada sarımsak var. Sarımsağımız bol bol. Bu sarımsağa önce birazcık tuz koyuyoruz. Sonra da birazcık Nereye gittin sarımsak? Yere düşmüş bir sarımsağı gösteren bir kanal olduğumuzu söylemeliyim. İyice yıkıyorum ve tabii ki tekrardan kullanıyorum. Şimdi buradaki olay şu. Hafif eziyoruz sarımsağı. Bu aslında hani yağının çıkması, suyunun birazcık çıkmasını da sağlıyor. Öyle kıyıyoruz. Şimdi kabaca doğradığım sarımsakları da ekliyorum. Etimiz de yarım kilo küp küp. Onu da şöyle bir karıştırırken artık et girdiği için bir tepeleme tatlı kaşığı tuz. Diğerleri de tatlı kaşığı ama tepeleme değil. Karabiber. Biz taze çekiyoruz. Şöyle. Önce hafta başı çekip sonra bütün hafta kullanıyoruz. Onda nereden hani bu bizim Karaca'nın onu bir arada olan bir mutfak robotu var. O mutfak robotunun baharat çekme aleti de var. Hani eğer yoksa hani böyle şey ve iyi bir mutfak robotu arıyorsanız aklınızda olsun. Bir kaşık da şöyle toz kırmızı biber. Bunu da ekledik mi? Neredeyse hazır. Burak diyor ki hocam hiç aslında bunu böyle hani ocakta başlayıp altını yakmana gerek yok. Onun için kapatıyorum ama ben hani hazır sıcakken onun soğumasını istemedim açıkçası. Sonra bunun üzerine kuyruk yağımızı da ekliyorum. Şöyle bir üstüne. Ve artık altı kapalı. 200 mililitre suya da bir çorba kaşığı, tepeleme çorba kaşığı domates salçasını şöyle koyuyorum. Kimisine birazcık salça fazla geliyor domates de bol olduğu için. Ama ben lezzetinin genel olarak dengesini çok beğendim. Şöyle domates püresi olarak üstüne döktük mü? Fırınımıza girmeye hazır. Kuzu kullandığınızda 25-30 dakikada bu tamamdır. Dana kullandığınızda tranç gibi bir etse usul usul minimum 1 saat pişmesi gerekir arkadaşlar. Özellikle çocuklarda da böyle çok fazla hani kuzuda zorlananlar falan filan oluyor. O yüzden hani o ikisini de söylemek istedim. Üstünü kapatacağız. Eskiden ne yapardık? Folyo yapardık. Artık ne yapmıyoruz? Folyo yapmıyoruz. Dolayısıyla fırın kağıdı. Fırın kağıdını böyle dümdüz koymak istemiyorum. Önce buruşturuyorum. Sonra açıyorum. Katlıyorum. Ortadan ikiye, bir daha ikiye. Sonra üçgen oluyor böyle. Tekrar aynı yerden tekrar katlıyorum. Sonra bir daha. Böyle sanki uçak gibi oldu. Sonra merkezden buraya şu mesafe, bu mesafeyle de yine Karaca ile beraber yaptığımız Gadget serisinin makası. Hop. Şöyle içine oturtacak şekilde kenarlardan hafif çıkmasının hiçbir zararı yok. Bu niçin? Suyu kaçmasın, usul usul kendi suyunda pişebilsin diye. Fırınımız 220 derece, alt üst açık. Şöyle gönderiyoruz. Şimdi sert bir eti tel tel yapıp yumuşak bırakmanın iki tane temel şeysi var. Bir tanesi yavaş pişirmek, ikincisi de suyunu kaçırmamak. Etin suyunu kaçırdığı ne oluyor? Kas katı kalıyor. Dolayısıyla suyunu kaçırmamak için üstünü kapatıyoruz. Çömlek gibi bir ısıyı böyle tutan bir şeyde de usul usul pişirdiğimizde en sert tranç gibi sert bir et de yumuşacık oluyor.
Evet. Hazır mıyız? Bir gün evvelden pideyi de taptaze yapmak için üstünü altını birazcık ıslatacağız. Fırına öyle koyacağız. Yeni fırından çıkmış gibi oluyor. Hazırsak da tarararım. Şunun lezzeti ve etin yumuşaklığı bak şöyle ayrılıyor. Üzerine bir parça istersek maydanoz koyabiliriz. Şöyle afiyetle kaşık kaşık yiyebiliriz. Umarım bu tarif hoşunuza gitmiştir. Aslında güveçte yaptığınız herhangi bir yemeği istersek tavuk olarak da bu şekilde yapabiliriz. Eğer hoşunuza gittiyse ve bu saate kadar izlediyseniz bir tane daha ricam olacak. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, aşağıya bir yorum yazarak veya bir böyle bir şeyler atarak, siz artık benden daha iyi biliyorsunuz, desteklemeyi bizden esirgemezseniz çok memnun oluruz. İyi ki varsınız.